Burada mı yapayım?
Evet, burada yap. 7 Mayıs 2022 Cumartesi. Oran'daki Decathlon'dayız. Bahadır Barfix çekecek. 1 2 3 4 5 6 7. Bravo Bahadır. 8 9 10. Bravo. Yeter Bahadır. Furkan hadi gel. Adam burada da spor yaptı. <laughs> 10 tane çekti. Çekeceksin mi?
Nerede çekiyor?
Kayıyor ya.
Burada çekeceksin. He? Kaç tane çekeceksin? Ver ver bana ver. Evet, aynı gün Furkan çekecek.
Nerede çektin lan? Hangisini?
Üsttekinde.
Şundan?
Aha. Kayıyor ama biraz.
1. Furkan eskiden 3 tane çekemezdin. Bravo ya. 2
Bravo.
3 4. Vallahi bravo. 5. Bahadır nasıl geliştirmiş değil mi? 6
7.
7.
Diyor lan.
<laughs> Vallahi bravo Furkancığım.
Şu da güzel ha. Bak. Şu. Şöyle değil mi?
Oğlum onu şey yapma.